ellinci Pantene Altın Kelebek Ödülleri belli oldu. Ödül töreninde birbirinden ünlü isimler yer aldı. Ödül alanların listesinin tamamı. En iyi kadın oyuncu Demet Evgar. En iyi erkek oyuncu Mert Yazıcıoğlu, Kızıl Goncalar. En iyi dizi İnci Taneleri. Yıldızı Parlayanlar Ödülü Alisa Sezen Sever, Sümeyye Aydoğan, Melis Minkari, Bilal Yiğit Koçak. Meslekte otuzuncu Yıl Ödülü Ata Demirer. En iyi komedi dizisi Kadın Oyuncu Güldür Güldür Şov Ekibi. En iyi komedi dizisi Erkek Oyuncu Giray Altınok, Prens. En iyi komedi dizisi Prens. En iyi çocuk oyuncu Melisa Duru Ünal, Leyla, Hayat. Aşk. Adalet Sarp Kaan Altınçapa, Sandık Kokusu. Meslekte otuz beşinci Yıl Ödülü Müge Anlı. Meslekte otuzuncu Yıl Ödülü Acun Ilıcalı. En iyi arabesk, fantezi kadın sanatçı Ebru Yaşar. En iyi arabesk, fantezi erkek sanatçı Hakan Altun. En iyi şarkı Mert Demir, Mela Bedel. Meslekte ellinci Yıl Ödülü Erol Evgin. ellinci Yıl Özel Ödülü M F Ö. ellinci Yıl Özel Ödülü Bülent Ersoy. En iyi Gündüz Kuşağı Programı Esra Erol, Esra Erol'da. En iyi dizi çifti Rojbin Erden Bertan Asllani, Yabani. En iyi dijital platform dizisi Şahsiyet. Sinemada en çok ödül alan oyuncu Türkan Şoray. Türk sinemasının efsaneleri ödülü Emel Sayın, Ediz Hun, Perihan Savaş, İzzet Günay, Görsel Arsoy, Türkan Şoray, Ahmet Mekin, Filiz Akın, Kadir İnanır. En iyi kadın sunucu Çağla Şikel, Çağla ile Yeni Bir Gün. En iyi erkek sunucu Ahmet Mümtaz Taylan, Empati. En iyi dijital içerik Hasan Can Kaya, Konuşanlar, et Hasan Can Kaya. En iyi dijital kadın içerik üretici Yasemin Sakallıoğlu. En iyi dijital erkek içerik üretici Alper Rende. En iyi magazin programı, Magazin D Cumartesi Cumartesi Sürprizi. En iyi yarışma, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört. En iyi rapçi Ceza. En iyi kadın şarkıcı Simge. En iyi erkek şarkıcı Semicenk.